Merhaba, bugün size mobil süt sağım makinesinde e, pulsatörün nabızının kaç olacağını ve sütün güğüme ulaşmamasının sebebini anlatacağım. Pulsatör ayarı dakikada yüz yirmi nabız alması gerekiyor. Bu nabız e, zamanla düşük veya yüksek hızla çalışıyorsa, çalıştığını hissediyorsanız ayar vidamız var. Pulsatörün arkasında düz tornavida aracılığıyla e, nabızı düşürüp veya yükseltebilirsiniz. E, ikincisi, sağım yaparken süte güğüm, e, süt güğüme ulaşmıyorsa pençenin altında bir küçük hava deliğimiz var. Bu tıkanmış olabilir. Bunun için de toplu iğne yardımıyla o deliği açabilirsiniz. E, arızayı gidermiş olursunuz. Ve güğüm kapağında e, şamandıramız var. Güğüm kapak sibobumuz. Bunu muhakkak kullanın. E, çünkü süt dolduğu zaman o olmazsa e, süt sağımını kesmez ve motorun içine kadar süt alır ve motor e, makineniz çalışmaz hale gelir.